Öncelikle 1 Mayıs'ta katledilen 1 Mayıs şehitlerini saygıyla anıyorum. İçinde bulunduğumuz karanlıklardan bizlere mutlu bir geleceğin kapılarını açacak tek anahtar birlik, beraberlik ve kardeşliğimizdir. Bu birlik ve dayanışma ruhu bizlere yapılmaz denileni yaptıracak, olmaz denileni olduracak gücü vermektedir. 1 Mayıs bir hesaplaşma günü değil, emekçilerin, emeklilerin sorunlarını gündeme taşıdığı ve çözümlerin bulunduğu gün olmalıdır. Ülkemizi gerginliğe sürükleyerek memurun, işçinin, emeklinin sorunlarını hasıraltı etme, gündemi saptırma amacı güdenler emekliye, emekçiye ve sendikacılığa en büyük darbeyi vurmaktadırlar. Birlikteliğimizi kaybettikçe haklarımızı da kaybediyoruz. Bizler birlik oldukça hiçbir güç haklarımızı gasp etmeye yetmeyecektir. Yaşasın 1 Mayıs İşçi Bayramı.